Avni?
Buyurun benim.
Bu kılık ne sabah sabah?
Sana ne?
Nereye gidiyorsun Avni?
Nereyse nereye. Madem artık birbirimizden bir şeyleri saklıyoruz, sana söylemek zorunda değilim. Düzgün mü?
Ha. Sen gelsene bakayım buraya. Avni!
Buyurun benim. Adımı hala ezberleyemedin mi?
Sen de hala bu kötü esprilerden vazgeçemedin mi? Nereye gidiyorsun söyle çabuk.
<laughs> Seni aldatacağımı sanmıyorsun herhalde.
Ay istesem de sanamıyorum şekerim. Ama bu on beşinci yüzyıldan kaçıp da bugünlere gelmiş kılıkta nereye gittiğini merak etmiyor değilim doğrusu.
Ha, merak et. Tam istediğim gibi merak et. Böyle çatla, ufal, suzandın suzancık ol. O zaman belki hani benden bir şey sakladığın zaman benim neler hissettiğimi anlarsın. Ama bunu merak etme, dönüşüm muhteşem olacak. Sana perilerden görüntülü haberler getireceğim. Müsaadenle. Nasıl? İyi mi?
Sana perilerden muhteşem görüntülü haberler getireceğim. Ayol periler kameraya çıkmıyor diye kendin bas bas bağırıyorsun. Ondan sonra da sana perilerden görüntülü haberler getireceğim diyorsun. Buna ne olacak? Kaçık. Bana mı dedin? Çomak olayı. Hayır, ben kafeye gidiyorum. Aa! Aa!
E, affedersin, bir şey sorabilir miyim?
Buyurun amca.
E, prova salonu ne tarafta acaba?
Gelin göstereyim. Aa, yalnız içeride toplantıdalar. Ben bir öğretmene haber vereyim. Kim diyeyim?
E, prens dersin, prens.
Prens.
Prens tabii. Bahçıvana mı benziyor?
Çocuklar şimdi iyilik perisinin ortaya çıktığı sahneyi yapıyoruz. Siz de o bölümü açın. Buket'cim sen şu tarafa geç, sen orada ortaya çıkacaksın, tamam mı?
Tamam.
Duman efekti hazır mı Birol Bey?
Hazır Özlem Hanım.
Buket yıldızı salladığı zaman dumanı vereceksiniz.
Tamam Özlem Hanım.
Buket'cim sen yıldızını sallayarak ortaya çıkıyorsun.
Peki öğretmenim.
Yap şimdi. Buket'cim iyi misin?
İyiyim. Bana ne oldu böyle?
Birol Bey, Buket'in yüzünü temizlemesine yardımcı olabilir misiniz?
Efendim? Gel Buket.
Geç canım.
Öğretmenim, prens olduğunu söyleyen bir amca geldi. Girsin mi?
Biraz beklesin, ben haber gönderirim.
Tamam öğretmenim.
Çocuklar şimdi biraz mola veriyoruz. Cem, e, seninle konuşmak istediğim bir şey var. Gelir misin?
Buyurun öğretmenim.
Prens olmak istemediğine emin misin?
Evet öğretmenim.
Ben Cem'e inanmıyorum öğretmenim. Kızma ama ben de Ceren ve Çilek gibi bu rolü çocuk oyunu olduğu için değil, biraz şişko olduğun için oynamak istemediğini düşünüyorum.
Oynamak istemiyorum, tamam mı? Bu kadar. Ya niye bu kadar üstüme geliyorsunuz? Zaten beni zorla seçtiniz. Hem başından beri itiraz ediyorum. Bırakın beni, Avni amca oynasın. Lütfen öğretmenim.
Ne diyorsunuz çocuklar? Sizce olur mu?
Avni amcanın ezberi iyidir. Hem akşama kadar da prens rolünü ezberler.
Zaten prensin fazla lafı yok. Ama ben oynasam daha iyi.
Kerem, sen şimdiden prens olmayı unut. Yarından itibaren bütün kızların senin peşinde dolaşmasına izin veremem.
Peki o zaman. Avni amcanı çağırabilirsin. Ama sana son defa söylüyorum Cem. Önemli olan bir prensin yakışıklı olması değil, iyi oynaması. Sen iyi oynuyorsun ve bence bu rolle okulun kahramanı olabilirdin.
Ben yine de Avni amcayı çağırayım öğretmenim. Siz bir karşılıklı konuşun.
Ya öğretmenim, ben Avni amcaya aşık olmak istemiyorum.
Rol icabı Çilekciğim, rol icabı.
Merhaba Avni amca. Çok yakışıklı olmuşsun.
Sağ ol. Periler içeride mi?
İçeride. Yalnız öğretmen de var. Kimsenin peri olduğunu bildiğini belli etme, tamam mı? Hadi.
Aa, Buketciğim iyi misin?
İyiyim öğretmenim. Ne oldu benim yüzüme?
Merak etme canım, oyun sırasında olmayacak. Değil mi Birol Bey?
Evet Özlem Hanım, kusura bakmayın.
Avni amca dur, o taraftan değil, buradan.
Geldim, tamam.
Gel.
Aa, e, merhabalar. Aa, öğretmeniniz nerede acaba kızım?
Öğretmen benim.
Aa, öyle mi? Özür dilerim. Ee, Cinderella'yı siz mi oynuyorsunuz?
Hayır Avni amca, o benim üvey annem. Ben Cinderella'yım. Siz bana aşık olacaksınız. Ben de periyim. Kül kedisini ben size getireceğim.
Demek sen bir perisin.
Betüş Hanım.
Aa,
Sadık?
Bayağı kalabalıkmış kafe, görüyoruz.
Kocam.
Siz kimsiniz?
Akın.
Aa, sen adını nereden biliyorsun?
Suzan Hanım, siz bu beyi tanıyorsunuz değil mi?
Yo, dün bir bugün iki. Bu beyefendi buraya geliyor, spagettileri hüpletiyor gidiyor.
Akın Bey, size sorabilir miyim hangisiyle ilgileniyorsunuz? Suzan Hanım'la mı yoksa karımla mı? Ha ya da şöyle söyleyeyim. Eğer Suzan Hanım Akın Bey'le ilgileniyorsa bu masada senin ne işin var ha?
Aa, Sadık Bey, daha fazla dayanamayacağım. Benim bu zibidiyle hiçbir alakam yok, olamaz da.
Aa, ama Betüş öyle söylemiyor. Öyle söylemiyor. Bana dedi ki işte dedi asılıyor dedi Akın Bey'e, bir kızarıyor bozarıyor filan dedi.
Aa, yeter Sadık, ben böyle bir şey söylemedim.
Hayır söyledin. Akın Bey söyler misiniz hangisiyle ilgileniyorsunuz?
Bakın Sadık Bey, ben Suzan Hanım'ı tanımıyorum. Bu sabaha kadar da Betüş Hanım'ın evli olduğunu bilmiyordum. Sizden ayrılacağını söylediği için bu masada oturuyorum.
Eda, Yavuz, bari siz bana arka çıkın.
E, Şimdi yani...
Ay ne oluyor anlamıyorum ama kafam çok karıştı. Galiba en iyisi Perihan teyzeyi çağırmak. Perihan teyze! Perihan teyze! Ne oldu Eda'cığım? Bak. Aa, harakiri yap Dudu. Çünkü bu defa sonun çok kötü olacak. Bir daha yalanla işim olursa cüce kalayım. Sihirlerim terk edin beni. Gidin, gidin. Ay hapı yuttum ben. Hapı yuttum çok fena.
Bu gece bizim için çok özel bir geceydi. Ama anneannem gelemedi. Nedenini bilmiyorum ama annemle Perihan teyzenin haberleştiğini duydum. Perihan teyze anneme sinirlenme artık. Sen onu affedene kadar hep cüce kalacak diyordu. Neyse, en güzel şeyi anlatayım. Oyunumuzu. Abi amca harika bir prens oldu. Ayıptır söylemesi, ben de çok güzel bir Cinderella oldum. Üvey ablalarım Tuğçe ile Ceren, üvey annem öğretmenim. Prensin arkadaşı Kerem. Herkes ama herkes çok güzel oynadı. Ama en iyi oynayan peri rolündeki Buket'ti. Sahneye çıkmadan önce heyecandan çok ağladı. Ama ben ona gizlice sihir yaptım. İçimden arkadaşıma güç ver, cesaret ver dedim. Sihirlerim de dualarım da tuttu. En yetenekli oyuncu olarak herkes Buket'i alkışladı. Annemler ve oyun bozan abim bizi gözleri dolu dolu seyrettiler. Firuze abla dayanamadı, hüngür hüngür ağladı. Hem bizler başarılı bir şey yaptığımız için hem de Asya'da ağlayan çocuklara bu yaşımızda büyüklerimizle el ele verip yardım yolladığımız için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.